Tabii sözcümüz.
Değerli üyeleri, sayın kurum temsilcileri ve değerli basın mensupları, yapay zeka araştırma yönelik atılacak adımların belirlenmesi, bu alanda hukuki altyapının oluşturulması ve yapay zeka kurucu toplantısını açıyorum. Komisyonumuz çalışma ziyareti olarak gerçekleştirdiği sunumlara geçmeden önce önümüzdeki hafta 17 Şubat Pazartesi günü İstanbul'da gerçekleştireceğimiz yerinde inceleme ziyaretini duyurmak isterim. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni ve Koç Üniversitesi'ni yapay zeka alanındaki çalışmaları sebebiyle ziyaret edeceğimiz bir günlük bir program planlıyoruz. Bu hafta içinde komisyon uzmanları detayları konusunda tüm üyelerimizi bilgilendirecekler. Ayrıca yine komisyonumuz tarafından dinlenmesinin uygun olacağı değerlendirilen yurt dışında bizi başarıyla temsil eden yurttaşlarımız vardı. Onlarla da temasa geçtik. Michigan Üniversitesi'nden Sayın Merve Hitchcock ve Chicago Üniversitesi'nden Sayın Ufuk Akçiğit ile iletişime geçildi. İnşallah bir aksilik olmazsa Merve Hanım'ı 11 Mart'ta, kendisi şu anda Japonya'da, Japonya hükümetine yapay zeka ile alakalı destek vermek ve danışmanlık yapmak üzere bulunuyor. 11 Mart'ta uzaktan bağlantıyla dinleyeceğiz. Ufuk Bey'i de bir hafta sonrasında 18 Mart'ta onu da Amerika Birleşik Devletleri'nden ya da gelirse burada yüz yüze komisyon toplantımızda dinleme imkanına kavuşacağız. Değerli milletvekilleri, kıymetli katılımcılar, gündemimizdeki işlerin görüşülmesine başlıyoruz. Basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Ve basın mensubu arkadaşlarımızı, bizim toplantımızı izlemenizde herhangi bir mahsur yok. Uygun yer ve pozisyon alırsanız makbule geçer. Çünkü şu anda sunum da hazırlandığı için o alanları da açık tutmamız gerekiyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlk sunumu BİLGİ Teknolojileri Kurumu'ndan alacağız.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz esasında temel olarak elektronik haberleşme ve posta sektörlerinin düzenleyici ve denetleyici kurumu.
Dolayısıyla genel itibariyle görev alanlarımız ilgili kanunlarla kurumumuza yüklenen görevler çerçevesinde bir daha çok düzenleme, yetkilendirme ve denetleme çerçevesinde ana hatlarıyla görevlerimizi icra etmekteyiz. Burada maddeler halinde tabii bunları hepsine teker teker değinip değerli vakitlerinizi almak istemiyoruz. Ancak bu genel çerçevede yetkilendirme, işte teknik anlamda bir takım düzenlemeler, erişim, ara bağlantı, tüketici hakları ve etkin sektördeki etkin rekabetin tesisi anlamında kurumumuza ilgili yasal mevzuat çerçevesinde yüklenmiş ana görevlerimiz bulunmakta. Bunun yanı sıra gene ilgili kanunlarda siber güvenlikle ilgili bir takım özel görevlerimiz bulunmakta. Özellikle ulusal siber olaylara müdahale noktasında kurumumuza verilmiş ve kurumumuzca yürütülen bir takım çalışmalar bulunuyor. Bununla beraber gene haberleşme ve posta sektörlerine ilişkin hizmet kalitesi, piyasa gözetim ve denetim faaliyetleri gibi bu başlık, ana başlıklar altında detay anlamda ana bizim faaliyet alanlarımız sıralanıyor. Kurumumuzun yasal anlamdaki görev alanını şu slaytta gözüken temel kanunlar çiziyor Sayın Başkanım. Burada 2813 sayılı bizim kurumumuzun kuruluşuna ilişkin kuruluş kanunumuz ve az önce zikretmiş olduğum elektronik haberleşmeye ilişkin 5809 sayılı kanun ve posta sektörlerine ilişkin de 6475 sayılı kanun çerçevesinde az önce ana hatlarıyla ifade etmiş olduğum görevlerimizi icra etmeye çalışıyoruz. Bununla beraber gene ana faaliyetlerimizin ana sac ayaklarından birini oluşturan internetin güvenli ve bilinçli kullanımını sağlamaya dönük olarak da 56-51 sayılı kanun kapsamında bir takım görevlerimizi icra ediyoruz. Ve bununla beraber elektronik imza kanunu gene yürütmekte olduğumuz görevlerin temel çerçevesini çiziyor. Bu ana kanunların dışında gene ilgili bazı kanunlarda kurumumuza verilmiş bir takım yan görevler ve fonksiyonlarımız da bulunmakta. Sayın Başkanım, bu az önce ifade etmiş olduğum görev alanı ve mevzuat çerçevesinde esasına baktığımız zaman yapay zeka konusunda doğrudan direkt kurumumuza yüklenmiş bir görev ve sorumluluk bulunmamakla beraber hepimizin malum olduğu üzere işte Dijital Dönüşüm Ofisi ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın koordinesinde hazırlanan şu anda resmi olarak yürürlükte olan bir strateji ve eylem belgesi bulunmakta. Burada 2024 ve 2025 yılları için de kurumumuzun doğrudan değil ancak ilgili kurum olarak zikredildiği 4 tane eylem bulunmakta. Bunlardan kısaca bilgi vermek için buraya yer verdik bu slaytta. Burada temel iki stratejik öncelik altında dediğim gibi 4 tane eylem olarak BTK'nın yani kurumumuzun ilgili kurum olarak zikredildiği eylem bulunmakta. Bundan sonra sunumun devamında da bu eylemler içine dahil edilebilecek faaliyetlerimizden kısaca bahsetmiş olacağız. Burada birincisi İHSAR projesi kapsamında öğrenci eğitimi tamamlanacak ve sosyal etkinlikler düzenlenecektir eylemi. Dijital teknolojilerin yaygınlaştırılmasına yönelik farkındalık arttırıcı yarışmalar düzenlenecektir eylemi. Bu 2024 ve 25 yılındaki yapay zeka stratejisinin eylem planında yer alan ifadeler. Dediğim gibi buralarda biz BTK olarak ilgili kurum olarak belirlenmiş durumdayız. Gene farklı bir stratejik öncelik olan uluslararası düzeyde işbirliklerini güçlendirmek önceliği altında da iki tane gene eylemde adımız zikredilmiş. Yapay zeka alanındaki uluslararası çalışmaların takibi, bu konudaki çalışmalara ülkemizce etkin katılım sağlanması ve katkı verilmesi amacıyla Uluslararası YZ Çalışmaları Takip ve Koordinasyon Komitesi kurulacaktır eylemi. Burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız sorumlu kurum olarak belirlenmiş. Bununla alakalı da daha evvel bir takım yazışmalar kurumumuzda yapılmış olup kurumumuz olarak burada gerekli katkılarımız kendilerine verilmiştir. İkinci bir eylemde verinin güven içerisinde serbest dolaşımına ilişkin çalışmalar takip edilecektir. Burada da yanlış hatırlamıyorsam Dijital Dönüşüm Ofisi sorumluluğunda verilen bir eylem. Dediğim gibi biz burada gene ilgili kurum olarak zikredilmiş durumdayız.